Pancar motoru gibi çalışıyor. Ne zaman bu sesi yapacak diye uyku uyuyamıyorum ben. Ev sahibim arıyor, deprem oldu sandım, balkona kaçtım diyor kadıncağız.
Gürültünün sebebi ne bir beton mikseri ne de asfalt delme makinesi. Bozulmuş bir çamaşır makinesini andırsa da o sadece bir buzdolabı.
Pancar motoru gibi çalışıyor. Üstü soğutuyor, altı soğutmuyor.
Aslında servis çağırana kadar buzdolabının tek sorunu soğutmamasıydı.
Zaten ilk bakar bakmaz motor değişecek dedi. Hiçbir şey denemedi. Nereden biliyorsunuz dedim. Pat diye şeyi koparttı. Gaz borusunu koparttı.
Ahmet Dinç yetkili servis aradığına da arayacağına da bin pişman oldu.
Zaten yetkili falan da değillermiş.
İnternetten bulup aradığı o numara aslında alelade bir firmaya aitti. Ancak kendilerini yetkili servis gibi tanıtıyorlardı. Buzdolabını güya tamir etmeye geldiler ancak eskisinden daha kötü bir halde bıraktılar. Şimdi buzdolabı ne soğutuyor ne de bu sesi dinmek biliyor. Tek çare ise yalnızca fişi çıkarmak oluyor.
Gelen ustaya da ben sordum yetkili servis olup olmadığını. Yetkili servis olduğunu söyledi. Motorun da arıza olduğunu söylediler. 1200 lira istediler. 1000 liraya anlaştık. Yaptılar sözde bir gün sonra. Ama o günden beri bir de çile oldu artık.
Ahmet Dinç servisi aradı ama ne gelen var ne de giden. Üstelik gürültü komşuları da etkiliyor.
Biz ev sahibimiz buraya yeni taşındık. Çocuk var diye ev vermek istemiyordu bize, ses olur diye. Ama bu onları bastırdı.
Böyle bir şey olamaz ya. Ya ben rahatsız oluyorum. Bu gürültü geldiği zaman ben ortadaki lambaya bakıyorum. Tavandaki lambaya sallanıyor mu diye.
Nasıl bir ses geliyor evinize?
Sanki eline bir şey alıp pat atıyorsun aşağıya.
Hem mağdur hem de mahcup olan Dinç şimdi sözde yetkili servisinin hatayı düzeltmesini bekliyor.